En fazla kaçırılan namaz sabah namazı muhtemelen. Herkes kendine sorabilir en fazla kaçırdığı namaz hangisi diye. Tabii kaçırdığımız bir namazın olması bile çok güzel bir şey bence. Yani namaz kılan bir adam sabah namazını kaçırdım diye üzülür. Daha hiç namazı kaçırmak nasip olmayan insanlar da olabiliyor. Yani böyle bir nasiplik olur mu? Namazı hiç kılmıyorsan tüh bugün de namazı kaçırdım demek kılmamaya nazaran biraz daha nasiplilik, biraz daha hayır olabilir. İnşallah ömrümüz boyunca namazlarımızı kaçırmamak için çabalayan, kaçırdığımızda da gerçekten kalben üzüntü duyan insanlardan oluruz. Ama öyle kitleler var ki, öyle nasipsizler var ki namaz kaçırmanın verdiği mutsuzluğu, huzuru bilmeyen, namaz kılmadığı için tüm vakit namazları kaçıran kişiler var. Allah hepimize inşallah hidayet versin. Biz bu dersimizde inşallah namaz kılıyorum, kılıyorum, kılıyorum ama sabah namazlarını kaçırıyorum genelde. Sabah namazlarına kalkmakta zorlanıyorum diyen kişilere güzel, uygulanmış, tasdiklenmiş, gerçekten işe yarayan inşallah taktikler vereceğiz. Çünkü sabah namazı oldukça önemli. Hadisler okuyacağım birazdan. Tefsirden birkaç bölüm okuyacağım. Orada sabah namazının ne kadar önemli olduğunu öğreneceğiz. Allah'ın emretmiş olduğu 5 vakit namazın hepsi önemli. Hepsinin kendi alanında farklı farklı manaları, anlamları ve önemi var ancak sabah namazı da oldukça önemli bir namaz. Uykudan kalkıp namaza durduğumuz için nefse ağır gelen bir namaz. Dolayısıyla nefsine yenik düşen insanlar, nefsini yenemeyen insanlar sabah namazını maalesef kaçırıyor. Şimdi birkaç taktik söyleyeceğiz ve inşallah bu taktikler sonrasında uygulandığında sabah namazı kaçırma oranını minimuma indirmeye çalışacağız. Diyelim ve Bismillah deyip başlayalım. İlk önce sabah namazından ziyade namazın ne kadar önemli olduğunu aslında az çok biliyoruz. İlk sorguda çekileceğimiz konu namaz. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kişinin ilk sorguya çekileceği namaz ibadeti olacak. Eğer onu verirse kurtulur, veremezse ise hüsrandadır diyor. Namaz bizim için bu kadar önemli. Külli bir ibadettir. Namazın içinde Kabe'ye döndüğümüz için hac vardır. Yemediğimiz, içmediğimiz için oruç vardır. Kelime-i şehadet vardır. Zekat vardır zamanımızı verdiğimiz için. Yine namazın içinde namaz vardır. Yani külli bir ibadettir. Ve kainatı temsil eder. Ayaktayken bitkileri, rükûdayken hayvanları, secdedeyken cemadatı yani cansız taşı toprağı temsil ederiz. Bütün kainatı temsil etmiş oluyoruz namazdayken. Oldukça önemli. Bir de sabah namazının önemini ayrı bir şekilde değinmek istiyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim sabah namazını kılarsa Allah'ın garantisi altındadır. Bakın bu oldukça önemli bir mesele. İlerleyen zamanda bunu okuyacağım zaten. Allah'ın garantisi altında bulunmak ne demek? Gün içinde başına gelen kaza, bela, musibetten Allah'ın garanti altında olmanın vermiş olduğu güç, kuvvet oldukça farklı bir mesele. Size atlılar kovalayacak bile olsa sabah namazının 2 rekat sünnetini terk etmeyin. O dünyanın tamamından hayırlıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Farzını geçtik, bu sünneti bile dünya üzerindeki her şeyden daha hayırlı bir namazdan bahsediyoruz. Sahabe efendilerimizin sabah namazını göstermiş olduğu ilgi, alaka ve önem, vermiş oldukları ehemmiyet oldukça önemli. Dünyadayken bile cennetle müjdelenen sahabelerden biri olan Hazreti Ömer radıyallahu anh kan revan içindeyken bile sabah namazını kaçırmıyor. Bir suikasta maruz kalıyor ve o halde bile sabah namazını kaçırmıyor. Sabah namazını eda ediyor. Ben bu haldeyim, kılamam demiyor. Kan revan içinde namazını kılıyor. Yine Hendek Savaşı'nda yaralanan Sa'd bin Rebi radıyallahu anh çadırının içinde kan halde sabah namazını terk etmiyor. Sabah namazını kılıyor ve kıldıktan sonra vefat ediyor. Daha birçok bu konu üzerine delil getirebiliriz. Ancak bir hadis var ki beni kendi açımdan söylüyorum çok ciddi manada korkutan bir hadis. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki münafıklara ağır gelen namaz sabah ve yatsı namazıdır diyor. Çünkü ikisi de nefsin zoruna giden namaz şekilleri. Biri geç saatte, biri de işte uykudan uyanarak kılacağım bir saat. Tabi sabah namazı zor geliyor, ben münafığım gibi bu olaya bakmak doğru olmayabilir. Acaba bende bu münafıklık var mı? Bu münafıklık alametleri bende mevcut mu diye kendimizi çek etme konusunda oldukça önemli bir hadis olduğunu düşünüyorum. Her vakit bunu dememiz gerekiyor kendimize. Münafıklık var mı? Münafıklık olmaması adına çabalamamız gerekiyor ki cennette müjdelenen Hazreti Ömer radıyallahu anh bile münafıkların kim olduğunu bilen sahabeye gidiyor ve o listede ben var mıyım diye çok ciddi bir şekilde soruyor ve en sonunda sahabe sen yoksun deyince rahatlıyor. Yani cennette müjdelenen bir sahabeden bahsediyoruz. O bile acaba ben münafık mıyım diye düşünürken bizler düşünmezsek şeytanın bir vesvesesi olabilir. Tabii bunu ümitsizlik anlamında düşünmemek gerekiyor. Ümitsizliğe, umutsuzluğa kapılmak oldukça büyük günahlardan biri. Biz sadece tabiri caizse bir emniyet kemeri gibi bu hadise sarılıp münafıklığın alametlerinin olmayacağı bir ibadet, bir kulluk haline girmemiz gerekiyor. Bunu da sabah namazını kaçırmak değil, tam aksine zorlanmamak adına da sebeplere başvurmamız gerekiyor. Şimdi birinci kısım bu. Önemini bilmemiz gerekiyor. Daha ayrıntılı bilgiler öğrenmek isteyenler zaten araştırabilir. İkinci kısım sebeplere başvurmamız gerekiyor. Alarm kuracağız evet ama alarmdan önce kalbimizi kurmamız gerekiyor. Mesela büyük babamdan hatırlıyorum. Yani çok küçük olduğum zamanlarda saat bile kurmuyordu. Yani telefon zaten yoktu da saat bile kurmuyordu yani. Uyandırmamak adına. Kalkıyordu, teheccüd namazını kılıyordu, sabah namazını kılıyordu ve alarmsız bunu yapıyordu. Başka böyle büyüklerimden de duyuyorum bunu. İşte dedesini anlatırken aynı şeyi söylüyor. Alarm yok ama dakika dakikasına uyanıyor, ibadetlerini eda ediyor. Buradan anlıyoruz ki sadece alarm kurmak mesele değil, kalbimizi kurmak asıl mesele bu. Bu işin ne kadar ehemmiyetli, önemli olduğunu bilsek zaten kalbimizde, aklımızda kurmuş oluruz. Mesela bir uçak kaçırma ne kadar dehşete gelir değil mi? Para vermişsin, gideceksin bir yere, bir plan yapmışsın. Uçak kaçırırsan bir daha oraya gitmen çok zor. O yüzden uçak 6'dayken 3'te çok güzel kalkılır. Yani alarm çalmadan önce hatta uyanılır. Bir sınav varken alarm çalmadan önce uyanırsın. Önemli bir iş varken, dünyevi lezzet veren veya dünyevi kazanç sağlayan bir mesele varken alarm çalmadan bile insan uyanıyor ya, işte o dünyevi şeylere bile kalbimizi kuruyoruz. Ama hepsinden daha önemli olan iki rekat sünneti bile dünyadaki her şeyden daha değerli olan farz namazı da içinde bulunan sabah namazını kaçırmanın nedenli ciddi bir sıkıntı olduğunu, kılmanın da ne kadar önemli bir şey ifade ettiğini bilirsek kalbimizde kurmuş oluruz. Burada önemini bilmek oldukça önemli. Tabi ardından da sebeplere başvurmak gerekiyor. Alarm kurmak gerekiyor. Tek seferde değil, ara ara kurmak lazım. Ben öyle kuruyorum. Yani 5 dakikada bir, 10 dakikada bir kuruyorum. İşte uzağa koymaya çalış telefonu. Elinin altındayken hemen kapatabiliyorsun. Ama uzakta olunca mecbur kalkman gerekiyor. Çok geç yatarsan kalkman problem. Yiyip yatarsan kalkman problem. Vaktinde yatmak, sağlıklı beslenmek sabah namazına kalkmanın etkenlerinden biri. Yatmadan bol bol su içebilirsiniz mesela kalkmak istiyorsanız.
Bir bardak içersin değil mi normal? 3-4 bardak içersen zaten alarm seni kaldırmadan sen lavaboya kalkma ihtiyacı duyabilirsin. Bu da bir etken olabilir seni sabah namazına kaldırmak için. Gelelim dördüncü kısmına. Sabah namazının manasını bilmek oldukça önemli. Şimdi burada çok güzel tefsirden bir yer okuyacağım. Sabah namazının ne mana ifade ettiğini. Rabbimiz 5 vakit, 5 ayrı vakitte namaz emretmiş değil mi? Neden bir vakit değil? Neden 5 ayrı vakitte? Bediüzzaman Hazretleri bunu 9. söz eserinde çok güzel bir şekilde izah ediyor. Sabah namazının anlamını çok güzel anlatıyor. Bakın bir öz eleştiri yapacağım kendime. Sabah namazını bu yer okuduktan sonra çok daha farklı manayla kalkmaya başladım. Uzun yıllar elhamdülillah okumaya çalışıyoruz. Sürekli sürekli okuyoruz. Unuttukça okuyup tazelemeye çalışıyoruz bilgilerimizi. Ama her okuduğumda veya her aklımda olduğunda ya veya namaza kalktığımda uykum var, belki yorgunum. Hemen aklıma burası geliyor. Sabah namazının manası aklıma geliyor ve sabah namazını kılış şeklim değişiyor. İnşallah şimdi oraya da size okumak istiyorum. Ama ondan önce Bediüzzaman Hazretleri'ne bir soru geliyor. O soruyu okuyacağım. Cevabından sonra o yere okuyacağım. Birinci sual, soru geliyor Bediüzzaman Hazretleri'ne. Çok tembellerden ve tariku salatlardan, namazı terk edenlerden işitiyoruz. Diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki? Kur'an'da çok şiddet ve ısrar ile ibadeti terk edeni zecredip cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor. Bu soru hemen hemen hepimizin aklına gelmiştir. Çünkü bu soruyu soran nefis şeytan olduğu için bizi namazdan uzaklaştırmaya çalışıyor. Haşa Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacım var ki beni şiddetle namaza davet ediyor diye sual edebiliyoruz. Cevaben Üstad Hazretleri şöyle cevap veriyor. Evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şey muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın. Manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına tiryaklar hükmünde olduğunu çok risalelerde ispat etmişiz. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona nafi ilaçları içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil hekime dese senin ne ihtiyacın var bana böyle ısrar ediyorsun, ne kadar manasız olduğunu anlarsın. Evet, biz manevi anlamda hastayız, aciziz, fakiriz. Böyle bir ruhun içindeyiz. Dolayısıyla bizim çok fazla ihtiyacımız olduğu için namaz bize emrediliyor. Şimdi gelin bakalım sabah namazı ne ifade ediyor? 9. sözü uzun uzun okuyabilirsiniz. Her namazın ne ifade ettiğini Bediüzzaman Hazretleri çok güzel bir şekilde anlatıyor. Şimdi sabah namazının ne ifade ettiğini iki farklı kısımda okuyacağız. Fecir zamanı yani sabah namazı. Tuluya kadar, evveli bahar zamanı, ilkbahara. Hem insanın rahmı maderi düştüğü avanına, yani anne rahmine düştüğümüz başlangıca. Hem semavat ve arzın 6 gün hilkatinden, yaratılışından birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki şunat-ı ilahiyeyi ihtar eder. Bir başlangıç. Şimdi her yeni bir gün bizim için yepyeni bir hayat aslında. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni şanslar. Sabah namazı da o hayatın başlangıcı. Evet, insan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder, üzer, acı verir. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur.
Hem gayet fakirdir. Halbuki ihtiyacatı, ihtiyaçlarımız pek ziyadedir. Bakın bu çok önemli. Zayıfız, her şey bize ilişiyor, üzülüyoruz. Aciziz, belalarımız çok fazla, düşmanımız çok fazla, dert tasa içindeyiz. Fakiriz, çok fazla ihtiyacımız var. Hiçbirine elimiz ulaşmıyor. Hem tembel ve iktidarsızdır. Halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu, insan olmamız onu kainatta alakadar etmiştir. İnsan olduğumuz için kainatta alakadarız her şeyle. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firak bitmesi, sevdiğimiz şeylerin bitmesi, bizi bırakıp gitmesi mütemadiyen onu incitiyor. Üzülüyoruz değil mi? Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Hep daha iyisini gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. Bakın Bediüzzaman Hazretleri bir insanın özetini yaptı. Aciz, fakir, zayıf, tembel, iktidarsız. Aklımız bize sürekli en iyisini gösteriyor ama elimiz ulaşmıyor. İnsan olduğumuz için kainatla alakadarız. Her şeyi üzülüyoruz. Sevdiğimiz şeylerin bizi bırakıp gitmesi bize acı veriyor. Böyle bir ruh, böyle bir insan. İşte bu vaziyette bir ruh. Fecir zamanında, sabah namazında bir Kadir-i Zülcelal'in, sonsuz güç sahibi Allah'ın, bir Rahim-i Zülcemal'in, rahmet sahibi Allah'ın dergahına niyaz ile, yalvarmak ile, namaz ile müracaat edip arzuhal etmek, istemek, tevfik, yardımı ve medet istemek ne kadar elzem lazım ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir nokta isnat olduğu bedaheten anlaşılır. Bu kadar fakiriz, bu kadar aciziz, bu kadar zayıfız. İşte bu vaziyette bir ruh sonsuz güç, kuvvet, rahmet sahibi bir Allah'ın huzuruna giderek yardım istemesi gerekiyor. Yoksa ayakta duramayız. Ve devamındaki kısım beni çok etkiliyor. Gün içinde başımıza gelecek, belimize yüklenecek o işleri, o vazifeleri tahammül için sabah namazında bir güç alıyoruz. Bu kısım beni çok etkiliyordu. Sabah namazına kalktığımda uykum var, işte yorgunum belki, işte birçok işim var, kafam orada. Hemen diyordum ki Volkan, bugün başına ne gelecek bilemiyorsun. Belki çok ciddi sıkıntılar yaşayacaksın. Kaldıramayacağın suiistimalinden dolayı, yani iradeni kötüye kullanmandan dolayı, sabrın dağıtımından dolayı belki başına gelen şeyi kaldıramayacaksın. Allah kimse kaldıramayacağı yükü yüklemez ama insan kendi iradesiyle kendini dağıtırsa gelen yükü kaldıramayabilir. Belki beline yüklenecek o iş sana çok ağır gelecek ama sabah namazında başına gelecek, beline yüklenecek o yükleri rahat bir şekilde kaldırabileceksin. İşte bu düşünce beni daha dikkatli, daha tadil erkanla namaz kılmaya itiyor. Evet, şimdi bunu konuşuyoruz. Evet, belki bu bilgiler bir diri tutacak. Bir hafta, iki hafta, bir ay sabah namazına güzel bir şekilde kalkacağız. Sonra tekrar nefsimize yenik düşebiliriz. Tekrar bu yerleri açıp okumak, tekrar tekrar bilgilerimizi sağlamlaştırmak, bu hadisleri unutmamak oldukça önemli. Rabbim 5 vakit namazını da tadil erkanla istediği gibi kılmayı hepimize nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun.